Selam arkadaşlar. An itibariyle Amerika'da akşam saati. Şöyle akşam saatinden de bir görüntü paylaşmak istedim sizinle. Görüyorsunuz ışıklar yandı. Gökyüzü yine bulutlu. Yalnız şu 3 gün herhalde bütün mevsimleri yaşıyoruz. Sabahları yerler çiğ düştüğünden bembeyaz oluyor. Öğlen saati sıcak oluyor. Ve öğlenden sonraları da rüzgarlı. İnanın her şeyi, hava durumundaki her şartı bir günde bazen yaşıyoruz. Şu anda yağmur yağacak gibi bir bulutlar var yine ama hava sıcak. İnanın böyle sanki kıble esiyormuş gibi bir sıcak hava var dışarıda. Görüyorsunuz pırıl pırıl mis gibi bir hava. Ama yarının ne olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz. Böyle de bir karışık bir hava durumu var şu anda. Çok ilginç. Dışarı çıkarken ne giyineceğimizi inanın şaşırıyoruz. Sabah evden çıkarken mont giyiyoruz. Eğer öğlenden sonraysa bir anda sıcak oluyor. Böyle değişik bir hava durumu var. Evet, şöyle akşam manzarasıyla sizi baş başa bırakayım. İyi akşamlar diliyorum herkese. Görüşürüz.